Tarihte bazen tek bir olay her şeyin yönünü değiştirir. İşte bugün tam da böyle bir andan, antik dünyanın en büyük zihninden birinin trajik ölümünün felsefeyi nasıl ikiye böldüğünden ve iki bambaşka yol yarattığından bahsedeceğiz. Bir an için düşünün, bir toplum en bilge, en sorgulayıcı vatandaşını ölüme mahkum ediyor. Peki böyle bir dünyada nasıl yaşanır? Bu soru, Sokrates'in idamından sonra antik filozofların uykularını kaçıran o temel ve acımasız soruydu. Ve Antik Yunan'dan bu soruya iki devasa ama birbirinden tamamen zıt cevap geldi. İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? İkisinin de çıkış noktası aynı trajik olaydı. Sokrates'in ölümü. Felsefenin rotası işte o gün sonsuza dek değişti. Peki şimdi bu krize biraz daha yakından bakalım. Sokrates'in ölümü onun takipçileri için resmen bir şok dalgasıydı. Bu sadece bir dostu, bir hocayı kaybetmek değildi. İnandıkları her şey, toplum, adalet, devlet, hepsi bir anda sorgulanır hale gelmişti. Felsefe tarihinde bir devir kapanıyor, yepyeni bir devir açılıyordu. İşte tam da bu kriz anında felsefe adeta bir yol ayrımına geldi. Bir taraf dedi ki, dünya çürümüş, o yüzden kaleni içten fethet, kendini güçlendir. Diğer tarafsa çok daha iddialıydı. Hayır, dünya çürümüşse onu temelden yıkıp yeniden inşa etmeliyiz. Bu iki farklı cevap felsefenin bütün geleceğini belirleyecekti. Hadi önce ilk yolu, yani içe dönme yolunu inceleyelim. Bu yoldaki filozoflar dışarıdaki kaosa ve adaletsizliğe sırtlarını dönüp mutluluğu ve erdemi kendi içlerinde aramaya karar verdiler. Bu yolun en radikal, en sivri dilli temsilcileri kesinlikle Kiniklerdi. Onlar için toplum, kurallar, zenginlik, statü hepsi birer prangaydı. Gerçek özgürlüğün ancak her şeyi ama her şeyi reddederek, en basit şekilde yaşayarak bulunabileceğine inanıyorlardı. Bu felsefeyi en iyi özetleyen an herhalde Diyojen'in Büyük İskender'le karşılaşmasıdır. Düşünün, dünyanın en güçlü adamı karşınıza gelmiş, dile benden ne dilersen diyor. Diyojen'in cevabı ne mi oluyor? Gölge etme, başka bir şey istemem. İşte bu, dünyevi her şeye karşı tam bir bağımsızlık ilanıdır. Aynı dönemde bir de Kireneliler vardı. Onların cevabı ise bambaşkaydı. Madem dünya bu kadar adaletsiz ve kontrolümüz dışında, o zaman anı yaşayalım. Onlar için en yüce iyi ertelemeye gelmezdi. O anda yaşanan, coşkulu, hatta bedensel hazlardı. Zamanla bu fikirler biraz daha, diyelim ki, yumuşadı. Kiniklerin o radikal, her şeyi reddetme tavrı, Stoacılarda daha sakin bir kayıtsız kalma haline dönüştü. Yani Stoacılar toplumu terk etmedi, sadece toplumun getirdiği acı ve zevklere karşı içsel bir mesafe koyarak huzuru bulmaya çalıştılar. Aynı şekilde Kirenelilerin o coşkulu, anlık haz arayışı da Epikürcülerde daha farklı bir boyut kazandı.
Epikürcüler haz derken çığlık çığlığa eğlenceden değil, tam tersine ruhun dinginliğinden, yani acının ve korkunun yokluğundan bahsediyorlardı. Daha sakin, daha zihinsel bir mutluluk anlayışı yani. Peki, bu birinci yolun özü neydi? Bütün bu farklı okulların ortak paydası şuydu: dünya temelden sorunlu ve bizim kontrolümüzde değil. O zaman ne yapacağız? Kontrol edebileceğimiz tek şeye, yani kendi zihnimize, kendi tepkilerimize odaklanacağız. Kısacası, dünyayı değiştirmeye çalışma, dünyaya bakışını değiştir. Ama herkes bu içe kapanmacı çözümü kabul etmedi. Bir de ikinci bir yol vardı ki, o çok daha büyük, çok daha radikal bir vizyon sunuyordu. Dünyayı yeniden kurmak. Ve bu devasa projenin mimarı Sokrates'in en meşhur öğrencisi Platon'du. Platon için kendini değiştir yeter demek bir seçenek değildi. O, hocasını ölüme gönderen bu kusurlu dünyayı olduğu gibi kabul etmeyi reddetti. Ve sorunun sadece bozuk bir toplumdan ibaret olmadığını, asıl problemin bizim gerçekliği anlama biçimimizde yattığını düşündü. İşte tam bu noktada Platon'un o meşhur idealar kuramı devreye giriyor. Çok basitçe anlatmak gerekirse Platon diyor ki bu gördüğümüz, dokunduğumuz dünya gerçekliğin kendisi değil. Sadece bir gölge, bir kopya. Asıl gerçeklik mükemmel ve değişmez ideaların olduğu bir başka boyutta. Yani Platon'a göre iki farklı dünya var. Biri bizim duyularımızla algıladığımız, her şeyin sürekli değiştiği, çürüdüğü bu fiziksel dünya. Diğeri ise asıl gerçek olan, sadece akılla ulaşabildiğimiz mükemmel ve sonsuz idealar dünyası. Mesela bu dünyada gördüğümüz bütün adaletsiz eylemler gelip geçicidir ama adalet ideasının kendisi mükemmel ve ebedidir. Peki Platon neden böyle soyut bir teoriyle uğraştı? İşte burası işin kilit noktası. Çünkü bu idealar kuramını ruhu, ahlakı ve devleti birbirine bağlayan devasa bir sistemin temeli olarak kullandı. Platon'un sistemi birbiri üzerine kurulan üç adımdan oluşuyor. Birincisi, varlık. Gerçek olan nedir? Cevap, idealar dünyası. İkincisi, bilgi. Gerçeği nasıl biliriz? Cevap, duyularla değil, akılla. Ve üçüncüsü, ahlak. Nasıl iyi yaşarız? Cevap, o en yüce, iyi ideasına ulaşmaya çalışarak. Gördüğünüz gibi her şey birbirine bağlı. Ve işte bu zincirin son halkası, her şeyi bir araya getiren nokta, siyaset. Platon'a göre iyi bir insan olmak tek başına yapabileceğin bir şey değildi. Ancak ve ancak iyi ideasını yansıtacak şekilde tasarlanmış ideal bir devlette iyi bir hayat sürebilirdin. Yani sistem bozuksa bireyin iyi olması da imkansızdı. Platon'un bu sistemdeki dehası, ideal devleti, mükemmel bir insan ruhunun devasa bir kopyası olarak tasarlamasıydı. Tıpkı ruhumuzda aklın, duyguları ve arzuları yönetmesi gerektiği gibi, devlette de bilge filozof krallar, cesur savaşçıları ve üretici sınıfı yönetmeliydi. Herkes kendi işini yapınca hem bireyde hem de toplumda mükemmel bir uyum ve adalet ortaya çıkacaktı.
İşte böylece Sokrates'in trajik ölümü felsefe tarihine iki devasa miras bıraktı. Ve bu iki miras aslında günümüzde bile sürekli karşılaştığımız temel bir seçimi bize sunuyor. Bir tarafta dünyayı değiştiremezsin, o yüzden kendini değiştir diyen, içsel huzuru önceliklendiren yol. Diğer taraftaysa adil bir toplum olmadan iyi bir hayat imkansızdır diyerek sistemi baştan aşağı değiştirmeyi hedefleyen Platoncu yol. Ve bu iki bin dört yüz yıllık tartışma dönüp dolaşıp bugün hepimizin kendine sorması gereken bir soruya geliyor. Kusurlu bir dünyayla yüzleştiğimizde hangisi daha bilgece bir tavır? Dünyaya karşı kendi içsel kalemizi mi güçlendirmeliyiz, yoksa hayatımızı o dünyayı, o sistemi değiştirmeye mi adamalıyız? Bu soru üzerine düşünmeye gerçekten değer.